Takı kavanozu açma videoma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz en ilginç takı kavanozu olabilir. Şöyle çok tatlı bir notla gelmiş. Sevgili Yağmur, bu charmları senin için özenle seçtik. Umarım beğenirsin. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir tasarımı var. Tasarımına bayıldım. Bakalım açalım içinden neler çıkacak. Ama bu farklı olmasının özelliğini şimdi anlatacağım. Şöyle bir kolye çıktı. Bu kolyeyi çok beğendim ben. Bakın böyle fiyonklu. Hatta bunu hemen takalım. Bluzumla da uyumlu oldu, böyle duruyor. İkisi gerçekten çok uyumlu oldu. Şimdi bu takı kavanozun içinden charmlar çıkıyor, zincir çıkıyor ve kendi kolyenizi kendiniz yapıyorsunuz. Şöyle içinde minik minik paketler var. Buradan kolye zinciri çıkıyor böyle. Burada da aparatları var. Burada da charmları var. Önce bir charmlarını merak ettim. Onlara bakalım. Şöyle minik minik charmlar var. Ben bunu bir yapıp geleyim. Cımbız yardımıyla yapabilirsiniz bu arada. Bakın böyle cımbız yardımıyla çok kolay bir şekilde açabilirsiniz. En beğendiğim charm kesinlikle şu kirazlı oldu. Kolyeyi bitirdim geldim. Şimdi size gösteriyorum. Bakın o kadar tatlı oldu ki charmlarıyla birlikte. Şöyle kalpli bir charmı var. Hatta şöyle göstereyim. Bakın kalpli bir charmı var. Flamingolu ve topuklu ayakkabı var. Bir de kirazlı nerede ya? Heh, şurada. En favori charmım kesinlikle kirazlı olan. Şimdi bunu takıp geliyorum. Taktığımda da bu şekilde duruyor. Ya ben çok beğendim. Eğer siz de bunu satın almak istiyorsanız Instagram adreslerini buraya bırakırım. Hediyeniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için de size teşekkür ederim. Öptüm sizi. Bay bay.